9.6.2012'de yaptığımız toplantıda çoğunluk olmadığı için kongre yapamadık. Yalnız başkanım bir konuşma yaptı bu kongre için, ertelediğimiz için. Ona göre bu kongrede inşallah sorunlar çözülmüştür. Havzunun listesinde katılım üye 162, katılım 52. İkinci kongre olduğu için çoğunluğa bakılmıyor. Kongreye geçiyoruz. Kongrenin gündemi açılış yoklama yapıldı. Divan başkanlığı yapıldı. Bir saygı duruşu yapacağız. En son İmpala abimizi kaybettik. Onun şehadetçiyiz. Eski vefalı arkadaşlarımız için. Başka Atatürk tabii, Atatürk için evet sağ olun Ahmet abiciğim, Atatürk için, Fatih Ömer için. İmpala abimiz çok yakın bir abi, çok yakın zamanda kaybettik. Hepsine bir saygı duruşu, bir dakikalık herkesi saygı duruşuna davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Evet başkanım, sayın üyelerimiz, sayın yönetici arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi geçen kongrede bazı şeyleri anlatmıştık. Eğer ikinci kongrede de bir aday çıkmazsa veya gereken aylık 30 bin lira bulmadığımız takdirde bu işin gerçekleşmeyeceğini söyledim. Şimdi liste biliyorsunuz malum önemli değil. Ve aşağı yukarı 10 günlük içinde çalmadığımız kapı, uğramadığımız sponsor olayı hem federasyon dahil hem belediye dahil hepsine tek tek, fakat hiç kimsenin böyle bir yardım edecek durumda olmadığını kendileri ifade ettiler yani. Hiç kimse bir şey yapacak durumda değiliz diyorlar. Şimdi inanın ki bir haftadan beri ki pazartesi günü eski yönetimi ve bize katılmak isteyen arkadaşlarımızı pazartesi günü bir ön çalışmayla bir toplantı yaptık. Ama neticede Geçen seneden aşağı yukarı %10 fire yine vererek herkesin ideali başkan yapalım, başkan yapalım, kulübü ortada bırakmayalım. Yani inanın çok zor durumdayız. Yani ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Liste yok, yardım eden yok. Ne yapmamız lazım? Çünkü verilen hiçbir vaatler yerine gelmedi. Halen yine de söylüyorum, ben yine o gün bir ışık yaktım. Dedim ki Ahmet abi sağ olsun bize kendisi dedi yani ben de bu yaştan sonra yapacağım. Ve zaten en büyük şahidi bu. Hiçbir yerden değil mi? Hiçbir yerden ne yardım ne de bir destek alamadı. Ki çok, çok güvendiğim olay oydu. Ama oradan da bir şey çıkmadı. İşte sponsor olayı tamamıyla profesyonele dayandığı için amatörlere böyle bir katkının yapması mümkün değil. Çünkü profesyonelde en azından adamlar yaptığı zaman bir gazetede ne bileyim bir isim zaten Vefa'nın ismi ama yine de profesyonelde daha böyle bir iddiası var, bilmem nesi var, bir havadır. Çünkü bunu yapan adam, sponsorluk veren adam muhakkak havasına verecektir yani o vaziyette. Kulüp ne kadar büyük olursa olsun ama ismi cismini ancak iki gazetenin ufak köşelerinde çıkartmaya çalışıyoruz ki bu da 10 senedir böyle de bir olay yoktu yani. Daha yeni yeni işte internet sitesinde, efendime söyleyeyim, yerel futbolda, gazetelerde ufak ufak çıkmaya başladık. Ki daha yeni yeni yani bu olay. Şimdi bununla beraber ne yapmamız lazım? İnanın ki bilmiyorum. Dün akşam, cumartesi, pazartesi toplantıda zorladık, borladık. Şu anda yani 19 milyar gibi arkadaşlarımız söz verdi. Şu anda toplanan, biraz sonra isimlerini de söyleyeceğim, 19 milyar gibi bir rakam var. Yani arada 11 milyar bir fark var. 10 ay dediği zaman 300 milyar yapar. Bakın 300 milyar. Eski geceler gibi de değil. Şimdi gecelerde de kolay kolay bile satılmıyor. Herkes gücü var bilmem ne, 10'ar tane bilmem ne aldığı zaman yine, ama şimdi ne yapıyoruz? İş sahibiyiz, tamam bilmem, artık millet de bıktı. Çünkü bakın ben daha belki küçük pazarda aynı şeyi yapardım. Bir sene dinlenirdim, ikinci sene biletleri satardım. Çünkü niye? Her sene her sene adam bıkıyor. Düşünün 300 tane biletin 150 tanesini ben satıyorum. Yani bu da dediğim gibi zorlanma olayıyla oluyor. Ve dediğim gibi çok şeyde kırıyorum. Almayana da iş yapmıyorum. Efendime söyleyeyim sipariş vermiyorum. O yüzden o durumda da biraz zor durumda kalıyorum ben de. Şimdi burada 140 milyar gibi bir gece, işte başkan söylüyor 140 milyar gecede, yani hiç hangi kulüp 140 milyar gecede alabilir? Ama buna beraber de 30 milyarı toplamak, her ay 300 milyar buraya gelir yazmışlar. Zaten 300 milyar toplamaz mümkün değil. Zaten 300 milyarlık şöyle bir listede çıksaydı zaten hiç konuşmaya gerek yoktu. Hemen tarih listemizi yapar, hemen devam ederdik. 300 milyarı bulmamız mümkün değil. 30 milyar. Şu anda 19 milyar. Bakın. Hem de zoraki yaptığımız arkadaşlar. Yani emrivaki ki zannediyorum ki nereden baksan %10 burada yine fire vereceğim. Ben biliyorum yani bu olayı. 15-16 milyara düşerse 150 milyar nasıl 750-800 milyarı karşılarız arkadaşlar ya?
Ne yapmak lazım bilemiyorum. Yani bunu şimdi pazartesi günkü toplantıda birazcık yani arkadaşların iyi niyetine istinaden, yani herkes başkan yapalım, başkan yapalım. Yine ben inanıyorum ki vefada bu arkadaşlardan yalnız kalmayacağıma, beni yalnız bırakmayacaklarına inandığım için bu işe bir düşünce payım oldu. Bunun tartışmasını yapacağım şimdi ben. Ve şu andaki yönetimde de 23 kişi, yani zorla yazdığımız 13-23 kişi, verilen vaatlere göre söylüyorum ben. Mustafa Erdoğdu, bizim Mustafa Erdoğdu'nu biliyorsunuz. Bizim eski Küçük Pazarlı başkanımız, aynı zamanda da encümen üyemiz. 2 milyar taahhüt etti. 10 ay bu parayı vereceğim. Ahmet Işık Yıldız 2 milyar, biliyorsun geçen seneden de aynı şeyi taahhüt etmişti. Ramazan Ertel, bu bizim eski bilirsiniz vefada oturan bir Haydar abinin oğlu. Mesela hakikaten 3 senedir bize çok büyük faydaları var. 2 milyar taahhütünü yaptı. Salih, biliyorsun bizim Salih Levent Musaoğlu. O da geçen sene yönetimdeydi. Ona da 1,5 milyar kendisi vaat etti. Profesörümüz 1 milyar ben varım dedi. Eski Küçük Pazarlı yine yöneticilerinden son senelerde aramızda görmüyorduk. Basri İlk Kılıç. O da geçen yıl pazartesi toplantıya geldi. Abi dedi, madem öyle dedi, ben de bir milyar dedi, katkım olsun dedi. O da 1 milyar vaat etti. Latif kardeşimizi biliyorsunuz. O da Küçük Pazarlı, vefalı. O da 1 milyar taahhütünü verdi. Mehmet Erbilir, bu benim makinelerimi, özen kutuyla ilgili makinelerimi tamirini yapan, makine ihracatı yapan Mehmet Erbilir. O da bugün kendisi 1 milyar 10 ay vaat etti. Yılmaz abi biliyorsunuz, Küçük Pazarlı eski yönetimden. O da 1 milyar vaat etti. Mehmet Leventoğlu eski yönetim arkadaşımız 750 bin lira vaat etti. Yine Küçük Pazarlı vefalı Bermuda'dan biliyorsunuz Ömer Aka, o da inşallah bu sene onu da kazanırsa o da Bermuda'dan 750 milyon taahhütünü yaptı. Memduh Erol 750 milyon taahhütünü. Memduh da bizim biliyorsunuz Küçük Pazarlı yöneticilerinden. Ufuk İlaç, bu Ramazan Ertel'in arkadaşı, o da ticaret yapıyor kendisine. O gün de kendisi de geldi. O da 500 milyon taahhüt etti. Fahrettin Ertemel bizim eski Fatih Belediye Başkanı Yardımcısı, şu anda da Başakşehir Belediye Başkanı Yardımcısı Fahrettin Ertemel. O da kardeşi, o da eski vefalılardanmış. Yani öyle ki Vefa Lisesi'nde okumuş ama Ertemel'i çok sevdiğimden benim. O da bir katkım olsun dedi abi dedi madem öyle. Bir 500 bin lira dedi benden dedi. Cahit abimiz Pala'nın abisi. Abi çok teşekkür ederim abimize. O da kendisi çoluğumuzun çocuğumuzun rızkından dedi. Vefayı çok sevdim ben dedi. Kardeşimin yadigarı dedi vefa dedi. Hem çalışır hem de dedi maaşımdan dedi gelirimden 500 bin lira da o vaat etti. Necdet Uysal biliyorsunuz bizim yine pazarlı. O da 500 milyon vaat etti. Özer Sarı 300 milyon geçen sene gibi veriyor. Ali Işıldar bizim Güzelce'deki yazdığımızdan bir arkadaşımız. Kendisi anlata anlata şey yaptık dedik. Ali'den dedim bir kendisinden kuyumcu kendisi. Dedik kardeşim gel bir şey yapalım yani bize yardım et falan diye. Bir konuşmamızda tamam abi dedi hatırınız için dedi 750 milyon o da bir onay verecek. Muhyiddin İlbaylı 250 milyon her ay verecek. Ayhan Karataş o son zamanlarda birazcık şeydi ama biraz evvel telefonda konuştuk. 1 milyara öyle mi Özer?
Evet abi. Evet abi.
Evet, 1 milyar da o taahhütünü yaptı. Süleyman eski yöneticimiz o da 1 milyar ben dedi muhakkak dedi gelsem de gelmesem de vereceğim dedi. Ve toplam aşağı yukarı 19,5 milyar falan civarında.
Murat yok başkanım.
Murat hangi Murat?
Murat Aydoğan. Bu yeni otelci. Sarnıç Otel.
Kimdi o?
Murat Aydoğan.
Ha yazmış pardon. Murat Erdoğan. Onu geçmişim.
Aydoğan.
Aydoğan evet. 750 milyon da o veriyor evet. O da yazmış. Onu bir atlamışım orada vaziyette. Dediğim gibi şu anda 19-20 milyar gibi bir rakam.